Zor bir ümmetiz, zor. Resulullah'ı düşünmeyen, Resulullah'ı bilmeyen, Resulullah'ı anlamayan, Resulullah'ın yolunda gitmeyen bir ümmetiz. Şu an öyle görünüyoruz. Mus'ab bin Umeyr o kadar zengin, malı mülkü var, her şeyi var. Elbisesini çıkarıyorlar, üzerine örtüyorlar. Yüzü açıkta kalıyor, kefen yok. Bakın kefen yok, para bulamamışlar. Zengin olan Mus'ab'ın üzerinde kefen yok. Kefen yok. Ama bizim malımız, mülkümüz çok, Allah Resulü yolunda harcamıyoruz. Malımız, mülkümüz çok, Allah için harcamıyoruz. Malımız, mülkümüz çok, zekat vermiyoruz. Biz neyin Müslümanıyız peki? Nasıl bir Müslümanız? Mus'ab'ın kefeni yok kardeşim, kefeni yok. Üzerine örtüyorlar, ayağı açıkta kalıyor, ayağını örtüyorlar, Mus'ab'ın başı açıkta kalıyor. Ya Mus'ab, biz seni seviyoruz vallahi. Allah da biliyor ki biz seni seviyoruz. Allah da şahit ki ya Mus'ab biz seni seviyoruz. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki otla kapatın ayağının üzerine. Otla kapatıyorlar. İşte can kardeşlerim, siz de biz bu sohbetleri anlatıyoruz. Menkıbe olsun, tiyatro olsun diye anlatmıyoruz. Biz bunları anlatıyoruz ki insanlar kendine çeki düzen versin. Bakın Mus'ab kaç yaşındaydı? on yedi yaşındaydı. on yedi yaşında bir genç delikanlı. Allah için koşmuş. Resulullah için koşmuş. Koşmuş da koşmuş. Ve gidip kolları da kopmuş, değil mi? Ya Rabbi, Mus'ab'ın duasıyla ya Rabbi, Allah'ım sen bizlere ihlası nasip eyle.
Amin.
Konuştuklarımızda, söylediklerimizde, insanlara verdiğimiz ilimlerde sen tesirini halk eyle ya Rabbi. Tesirini sen bırak ya Rabbel Alemin. Ya İlahi, biz Mus'ab bin Umeyr'i seviyoruz. Bugün onu anlattık. Onun sevgisini kalplerimize nakşeyle ya Rabbi.
Amin.
Mus'ab bin Umeyr gibi bizim de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yolunda yürümemizi ve onun yolunda koşmamızı ve onun gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmemizi.